Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
Ölümden sonra ne oluyor? Her canlının hayati faaliyetleri bir daha geri gelmemek üzere sona erer. Peki ölüm denilen bu olaydan sonra vücudunuzda neler meydana geleceğini biliyor musunuz? İnsan vücudunun ayrışma süreci ölümden sadece dakikalar sonra başlar. Kalp atmayı bıraktığında bedenin sıcaklığı oda sıcaklığına ulaşana kadar saatte yaklaşık on yedi derece düştüğünde algor mortis veya ölüm soğukluğunu yaşarız. Karbondioksit arttıkça kan daha asidik hale gelir. Bu hücrelerin açılarak enzimleri dokulara boşaltmasına ve böylece kendi içlerinden kendilerini sindirmeye başlamasına neden olur. İlk otuz dakikada beden tüm reflekslerini kaybeder. Kaslar gevşer, göz kapakları kapanmaz ve boşaltım sistemi tamamen kendisini bırakır. İdrar, salya ve sperm akıntısı görülür. Ölümden üç saat sonra livor mortis yani ölüm lekeleri görülmeye başlar ve dört beş saat içinde kan yer çekimi etkisiyle yavaş yavaş büyük damarlardan vücudun yere yakın kısımlarındaki küçük damarlara yani kılcal damarlara toplanır. on saat içerisinde ise beden tamamen kaskatı kesilir. Ölüm mücadele esnasında gerçekleşirse bu kas katılık hali anında gerçekleşir. Savaşta ölen insanların vuruldukları şekilde kalmasının nedeni de budur. Bedenlerimizin bir zombi filmindeki figüranlar gibi görünmeye başlamasının nedeni pankreastaki enzimlerin organların kendini sindirmeye başlamasına neden olmasıdır. yirmi dört saat içinde vücut çürümeye başlar. Solunumun durmasıyla bakteriler çalışır. İlk çürüyen organlar ise beyin, mide ve bağırsaklardır. iki üç gün sonra vücut koku salgılamaya başlar. Önce çürüme gazları vücut boşlukları içinde kısıtlanır ve karın yeşil renge dönüşür. Birikmeye başlayan gaz dışarı çıkmaya çalışır. Dolaşım sistemi içinde geçen bu gaz daha sonra komşu dokulara da aktarılır. Yaklaşık bir hafta içerisinde ise karın belirgin şekilde şişer ve deride kabarcıklar gözlenir. İki hafta içerisinde ise karın şişkinliği yaratan iç gaz basıncı maksimum kapasiteye yaklaşır. Üçüncü hafta dokular yumuşamaya başlar, organlar ve dokular patlar. Bir ayın sonunda ise yumuşak dokular sıvılaşmaya başlayarak yüzü tanınamaz hale getirir. Sürecin son evresi ise iskeletleşmedir. İskeletleşme süreci tropik bölgelerde haftalar içinde olurken tundra bölgelerinde ya da sıfırın altındaki sıcaklıkların devam etmesi durumunda hiç olmayabilir. Normal şartlar altında dört yıl içinde vücuttan geriye sadece iskelet kalır. Sonuç olarak hepimiz toprağa geri dönüyoruz.